Rabat'ın Müslüman dostu en iyi oteli olan Lemse'yi inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Otel, Rabat'ın kalbinde, 6. Muhammed Modern ve Çağdaş Sanat Müzesi'ne bir taş atımı uzaklıkta yer almaktadır. Tramvay istasyonu. Modern mobilyalarla modern bir tarzda dekore edilmiş tüm odalarda klima ve ücretsiz wifi vardır. Her odada düz ekran uydu TV, kasa, küçük buzdolabı ve duşlu özel banyo bulunmaktadır. Otelde ayrıca ek ücret karşılığında bir toplantı odası bulunmaktadır. Otel ayrıca tesis genelinde ücretsiz wifi ve bagaj muhafazası ile 24 saat açık resepsiyon sunmaktadır. Rabat Sale Havaalanı sadece 8 kilometre uzaklıktadır. Hassan Tower ve Muhammed V Ulusal Tiyatrosu, otele 5 dakika uzaklıktadır. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüzdür. İkincisi, otelde bulunan tüm yiyecekler helaldir. Üçüncüsü, otel helal restoranlara yakındır. Dördüncüsü, otel Müslüman bir şehirde bulunuyor. Beşincisi, otel uygun fiyatlı. Altıncı olarak, otel mükemmel bir konumdadır. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Otel hakkında daha fazla bilgiyi videonun altındaki açıklamadaki bağlantıdan edinebilirsiniz.